Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan NATO zirvesi dönüşünde kendisine eşlik eden gazetecilerin sorularını yanıtladı. Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'la yaptıkları görüşmenin ayrıntılarını anlattı. İki liderin gündeminde F-35'lerin satışı vardı. Erdoğan, Amerika'nın F-35 savaş uçaklarını Türkiye'ye vermeyeceğine dair iddiaları yanıtladı.
F-35'lerde son taksitle birlikte toplam 900 milyon doları ödemiş olacağız. Sayın Trump bu anlaşmanın aynen uygulanacağını bana söyledi. Konuyla ilgili gerekli talimatları verdim dedi. Beyaz Saray Kongreye mektup gönderdi. Yaptırıma karşı olduğunu bildirdi.
Erdoğan, Trump'la Putin'in Helsinki'de yapacakları görüşmeye de dikkat çekti. Zirveden çıkacak sonucu yakından takip edeceklerini söyledi. Kendisinin de o buluşmadan önce Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüşme planı olduğunu belirtti. Görüşmede Putin'i Türkiye'ye davet edeceğini de ekledi. Cumhurbaşkanı NATO zirvesinde görüştüğü bir diğer lider de Almanya Başbakanı Merkel'di. Erdoğan 40 dakikalık görüşmede ikili ilişkiler, Avrupa Birliği süreci ve bölgesel konuların ele alındığını söyledi. 8 Türk'ün öldürülmesiyle ilgili neonazi terör örgütü NSU davasında çıkan karar da iki liderin gündemindeydi. Erdoğan, Merkel'e davada çıkan kararın tatmin edici olmadığını söyledi. Erdoğan'ın zirvedeki görüşmelerinde ana başlıklarından biri de Suriye'ydi. Cumhurbaşkanı, hedefin Suriye'yi sağlıklı bir ortamda seçime götürmek olduğunu yineledi. Yunanistan Başbakanı Çipras'la görüşmenin gündemi ise Yunanistan'a kaçan FETÖ'cü darbecilerdi.
Çipras'a Yunanistan'da barınmakta olan 8 darbeci askerin Türkiye'ye iadesine ısrarcı olduğumuzu anlattım. Tabii o da Edirne'de sınır ihlali yapan askerlerinin üzerinde duruyor. Meselelerin halli için iyi niyetli biçimde gayret gösterme konusunda mutabık kaldık.
Cumhurbaşkanı yurt dışına kaçan FETÖ'cülerin Türkiye'ye getirilmesi için çalışmaların sürdüğünü söyledi. Nereye kaçmış olurlarsa olsunlar peşlerini bırakmayacağız dedi. Bedelli askerlik bekleyenler için de önemli bir mesajı vardı Erdoğan'ın.
Milli Savunma Bakanlığı çalışma yapacak. Ne kadar kişiyi kapsayacak? Hangi yaş grupları arasında olacak? Ücret ne olacak? Tüm bu konular belirlenecek. Zannediyorum en kötü ihtimalle yeni yasama döneminde açıklamış oluruz. Belki Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle çıkarmayı da deneyebiliriz. O zaman daha erkene çekmiş oluruz.
Piyasalardaki hareketlilik de soruldu Erdoğan'a. Cumhurbaşkanı kur baskısına dikkat çekti. Baskıyı uluslararası alanda milli parayla ticaretin frenleyebileceğini vurguladı. Ekonomide söylem birliği de çok önemli. Her ağızdan ayrı bir ses çıkmamalı. Olumsuzluklara fırsat vermeyeceğiz dedi.